Herkese merhabalar arkadaşlar. Orantakip kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere e, Türkiye Ligi'nde ikiden bir nasıl bulunur ondan bahsedeceğim. Ayrıca onun dışında bir tane de kuponumuz var. Ondan bahsedeceğim bugün için oynanacak maçlara. Geçen videoya değinmek istiyorum hemen izniniz olursa. Geçen videoda ilk yarı bir buçuk üst nasıl bulunur dedim. Arkadaşlar genel olarak gelen yorumlar şu şekilde. Ben de katılıyorum bu yorumlara. Ama tabii benim dediğim de gelmiyor değil. Ee, ilk yarı bir buçuk üst taktiğimizi uygularsanız, yani şu videoya girerseniz, bu videodaki taktiği uygularsanız genelde ilk yarı bir gol banko çıkıyor.
E, yani yaklaşık bir ay.
Bir gol kesin çıkıyor. İsterseniz öyle de değerlendirebilirsiniz. Oran bir otuz oluyor genelde zaten biliyorsunuz. Hani bir otuz oran da bence yeterli. üç maç birleştirseniz iki yapıyor oranı. Gayet güzel ve mantıklı olur. Ee, o videoya da gidip izleyebilirsiniz. Instagram adresimizi biliyorsunuz. Tutanbahis sıfır bir. Burada her gün ücretsiz kupon paylaşıyorum ve ücretsiz kuponlar da bu ara çok güzel gidiyor. Bir tek dün gece N B A kuponumuz tek maçtan yattı. Bu arada geceleri on iki ile bir arası her gece, yani N B A maçlarının oynandığı her gece on iki ile bir arası da kupon paylaşıyorum gece N B A maçlarına. Onun dışında işte yedide, sekizde, altıda işte akşam oynanacak maçlara ücretsiz kuponlar paylaşıyorum. Onun dışında burada ücretli grubumuz var. Ücretli grubumuza da katılabilirsiniz. Onun için bilgi almak isteyenler yazsın bana. Ve şuna değinmek istiyorum. Instagram'da, ondan sonracığıma Telegram'da benim adıma hesap açanlar oluyor. Onların hepsine tek tek ilgileniyorum. Yasal mercilere de başvurmaya başladım artık. Ee, işte benim paylaştığım kuponları birinin ekran görüntüsünü alıp adam paylaşıyor, işte ben oynattım, ben kazandırdım diye. Bu bir telif hakkı arkadaşlar. S S alıyorsunuz sonuç olarak. Ha, bana gelip şöyle de diyebilirsiniz yani, abi ben de bu kuponunu paylaşmak istiyorum izninle. Hani beğendim, ben de takipçilerime paylaşmak istiyorum diyebilirsiniz. Buna hiçbir şekilde itiraz edemem zaten. Ama gelip direkt benim kuponumu çalıp S S alıp paylaşırsanız ben bundan şikayetçi olurum yani, haberiniz olsun. Telegram'da da veya herhangi bir pro-, platformda Instagram dışında görüyorsunuz Tutanbahis sıfır bir. Bu hesap dışında benim hiçbir yerde bir bağlantım yoktur. Ve bu kanalı çek, bu videoyu çektiğim kanalım Orantakip'tir. Başka hiçbir yerde hesabım yok. Bunu tek tek size vurgulayayım. Ee, isterseniz hemen şeye geçelim, taktiğimize geçelim. Arkadaşlar ee, son haftalarda, son iki haftada iki tane maçta oldu sadece. Ee, diğer haftalara da gidip bakabilirsiniz. Ee, gerçekten kazandıran bir oran. Ee, ikiden bir görüyorsunuz. İkisi de ikiden bir oldu. Bu da dün oldu daha. Ee, ikiden birin oranı on yedi görüyorsunuz. on yedi oran. Şöyle gelelim diğer maçımıza. Burada da on yedi oran. Handikaplı maç sonucu birin oranı bir nokta sıfır sekiz görüyorsunuz. Burada da bir nokta sıfır sekiz.
Handikaplı maç sonucu deplasmana açılan bir handikapta maç sonucu sıfırın oran üç yirmi beş. Görüyorsunuz burada da üç yirmi beş. Ayrıyeten maç sonucu oranları da görüyorsunuz birbirine çok yakın zaten. Biri bir otuz beş, biri bir otuz sekiz. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu oranlara dikkat edin. Bu oranlı maçlarda en az üç gol çıkıyor. Öncelikle onu bir belirteyim. İsteyen üst oynar, isteyen bir buçuk üst oynar. Ama bu maçlar ikiden bir bitebiliyor. Deneyin bakın. Ve her zamanki söylediğim gibi taktik videolarını izleyin. Bir maç oynanmadan son beş dakika kala, on dakika kala oynayın. Çünkü oranlar değişebiliyor. Biliyorsunuz zaten bunu. Oranlar değişebiliyor. Tekrar gösteriyorum. ikiden bir bakın on yedi. Bu da on yedi. bir sıfır sekiz. Diğeri de bir sıfır sekiz şöyle. üç yirmi beş bakın. Burası da üç yirmi beş. Diğer oranlarda da var benzerlik ama asıl bakılacak yerleri gösteriyorum ben size. Buralara bakarak ister ikiden bir oynarsınız, ister üst oynarsınız. Size kalmış. Ee, onun dışında bugün için bir kupon yaptım. Buradaki arkadaşlar da görsün. Burada olup Instagram'dan da takip etmeyen var. Bu kuponu da oynayabilirsiniz. Bu kupona da güveniyorum. Ayrıca onun dışında geceleyin Instagram'da e, N B A kuponu paylaşacağım. Instagram'dan beni takip edip o kupona da erişebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. E, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Hepinize iyi akşamlar dilerim. Hoşça kalın.